Gördüğünüz gibi Granger trolledi ve son anda orman girdi. Bakalım lehimize de olabilir, aleyhimize de dönebilir oyun. Eğer karşı takımın ormancısını oyundan düşürebilirsem sadece onu oynayacağım zaten.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Eğer bunu yapabilirsem çok güzel olacak.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Bakalım oynayalım görelim. Göreceğiz şimdi.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Biraz daha geri çıksa çok iyi olacak da. Neyse. Granger orayı alırken ben de buradan adamın redine gideceğim. Şunu hemen kullanayım. Evet, büyük ihtimal adam da. Çok kötü oldu bu. Karina burada.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için.
Hadi oğlum.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Sonunda gördüler de geldiler. Bravo. Yok, Granger tamamıyla yani büyük ihtimal kendi hayatında da böyledir bu.
Laboratuvara geri dönüp her şeyi yapacağım.
Gerçek hayatında da böyledir. Sorumsuz. Hiçbir şeyle ilgilenmeyen. Bak hiç yani ne olmuş ne bitmiş hiçbir şey umurunda değil.
Bir savaşçı asla
Ben yine burada Johnson'la oynamak zorundayım. Çünkü karşı ormanı bravo ya gerçekten. Bak Johnson'la bu oyunu götüreceğiz gibi. Başka türlüsü olamaz zaten. Burayı almış. Şuradan. Evet, Granger güzel. Güzel güzel kendini birazcık affettirecek gibi ama inşallah sonradan bozmaz. Bu kötü oldu işte. Evet, buradan sıyrıldık dedim ama yok maalesef. Evet bakalım Kagura ne zaman görecek diye durdum ama gördü. Bizim orman pek oralı değil. Acilen 4 level olmam lazımdı ama. Şuradan hemen Cahit'e bir atlayış yapabilir miyiz acaba? Güzel. Maviyi alır almaz. Maviyi alır almaz şuradan hemen kaplumbağaya döneceğiz. Ya büyük ihtimal oyunun sesi size çok geliyordur. O yüzden şunları şöyle yarı yarıya kısayım.
Ben de bu işlerde yeni olduğum için maalesef yeni yeni bakalım. Şunu da alalım. Neyse buraya hiç almayacağım. Direkt adamın redine başlayacağım.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yapacağım.
Evet, telefon yine kasmaya başladı. Çok güzel. Neyse moral bozmayalım. Büyük ihtimal. Buraya. Gidelim buraya. Bir deneyelim burayı. Maalesef. CH'de yeteri kadar, CH'de alabilecek kadar yeteri kadar iyi değiliz. Bunlar tabii ki olacak çünkü iki tane ormancıyız. Of, nelerle uğraşıyoruz nelerle.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Karşı red gelmeye başladı. Hemen buradan oraya çıkalım. Burayı bekleyeceğim. Buradan Moskov'a gideceğim. Kagura'dan çok güzel bir atak geldi. Devam ederlerse çok iyi olur. Evet, güzel. Granger açıkçası bizim... Granger'a sorsan oyunu o aldı mesela. Yani MVP olsa şu oyunda oyuna göre de sisteme göre de kendisine göre de diğerlerine göre de kesinlikle oyunu o aldı. Aslında yanılıyor. Öyle bir şey yok tabii ki. Biz de onun gibi trolü oynayıp mesela şu an yaptığı gibi görüyorsunuz. Ya kimlerle uğraşıyoruz gerçekten ya. Şaka gibi ya. Çoluk çocukla uğraşıyoruz.
Asla unutmaz.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Güzel sıçra geldi adamdan. Şuradan şöyle şunu bir alalım. Göremez de, göremezse ateş de edemez. Güzel, burayı da aldık.
Düşman katledildi.
Karina 5 tabi. Kuyruk acısıyla bizim ormana girmiş ama yapacak bir şey yok maalesef. Boşu boşuna girdi. Şunu şuradan şuraya atalım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bu adam gerçekten küfürlük ya. Gerçekten küfürlük bir adamsın ya. Gerçek söylüyorum bunu. Ya şuna vurmak şu kadar zor mu ya? Allah Allah. Ya hayatlarında hiç oyun oynamamış gibi hareketler yapıyorlar ya. Gerçekten sıkılıyor insan bir saatten sonra.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Lesley'cim ne yapıyorsun? Bak mesela o oradan gidilmez, anladın mı? Oradan gidilmez mesela. Neyse şu bot tarafın. Aa yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Şunu bir oynayayım ben. Güzel oyundu. Karina bizim ormanda şu an.
Savaşçı asla unutmaz.
Kesinlikle bizim ormanda.
Kuleniz saldırı
Şurayı bir göstermeleri lazım bize.
Takımın bir kule yıktı.
Aa, Karina burada.
Kuleniz yıkıldı.
Güzel.
Geri çekil.
Amanın da amanın. Evet, ultim de var. O yüzden bindim açıkçası Johnson'a. Cavet'e kafa atarsa açıkçası tek yiyecek bizden. İşte bu kadar. Güzel oyun oluyor şu ana kadar. Granger'e rağmen. Ama güzel döndü bence oyun. Yine oyun başında dediğim gibi. Yani lehimize de olabilirdi, aleyhimize de, ama aleyhimize işte bu kadar. Bu da güzel bir killdi arkadaşlar. Şimdi evet, yine Johnson'a bindik çünkü ultim yine geldi. Eğer burada Karina'ya bir daha toslarsa neyse. Toslamadı. Karina herhalde oyunu falan bırakırdı diye düşünüyorum. Çünkü 8. Evet, kafaya 7. Çok güzel. Şimdi evet, Cavhed burada. Cavhed'e gidemem çünkü şu anda iki kişiyi alabilecek potansiyelde bir karakter. Gerçekten psikopat bir şey. Bir de hele ultimiz yoksa Moskov Kagura'ya gidiyor. Ya şimdi göründüğü anda artık haritayı sürekli takip ederseniz artık haritada yeni bir şey gözüktüğü anda gözünüz otomatikman oraya kayıyor. O yüzden en önemli şeylerden biri haritayı düzgün kontrol edebilmeniz. Çok kötü girdi bizimkiler. Çok ayrılar şu anda. Karina'ya tek atabilirim. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Granger eğer akıllı davranır da oradan bir itme yaparsa çok iyi olacak ama yok, burada binemem çünkü güvenemedim açıkçası bu adama. Şunu bir alayım şuradan. Çok güzel. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Karina iyi değerlendirdi. Güzel. Artık almanız lazım bence. Çünkü uzatmaya hiç gerek yok. Ya bazıları var mesela cıvıyabiliyor açıkçası. Hani. Oyunu sonuna kadar getiriyorsun, bakmışsın. Adam şey yapmıyor hiç, o yüzden sıkıntılı. Haydi bitirin. Güzel. Bu oyun da böyleydi. Bence güzel bir oyun oldu. Trollere rağmen, Granger'e rağmen. Mesela arkadaşa sorsanız tabii ki arkadaş size oyunu kendisinin aldığını söyleyecektir. Çünkü en çok kill'i o aldığı için. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Like atmayı unutmayın.